Televizyon dizilerinin en sevilenlerinin bir sezon daha devam edeceğinin haberi bir bir geliyor. Ateş Kuşları dizisi de bunlardan biri. Dizinin ikinci sezon onayı kanal tarafından çıktı ve çok yakında birinci sezon arası verecek olan dizinin kesin sezon finali tarihi ve bölümü belli oldu. Diziye ait tüm bilgilerin paylaşılacağı bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Menes kanalında tüm dizilere ait doğru bilgileri anında öğrenmek adına da kanala abone olabilirsiniz. Ateş Kuşları ne zaman sezon finali yapacak? Ateş Kuşları dizisi cuma akşamları seyirciyi ekran başına toplamaya devam ediyor. Yayınlandığı günden beri yoğun ilgiyle izlenen Ateş Kuşları'nın sezon finali merak konusuydu. İki başarılı senarist Ayşe Ferda Eryılmaz ve Nehir Erdem'in senaryosunu yazdığı, Bülent İşbilen'in de yönettiği dizi A T V'nin bu sezon Kuruluş Osman, Aldatmak ve Kardeşlerim'le beraber devam ettireceği projeleri arasında yer alıyor. Dizinin sezon finali tarihi de belli oldu. Ateş Kuşları yeni bir değişiklik olmazsa on altı Haziran'da ekrana gelecek olan yirmi birinci bölümünde sezona ara verecek ve Eylül sonunda tekrar seyirci karşısına çıkacak. Dizinin reyting sonuçları gayet iyi. Dizinin yayınlandığı günde birçok ilgiyle izlenen dizi var ve bunların arasında güzel bir şekilde izlenmeye devam ediyor. Diğer dizilerle aralarında güzel tatlı bir rekabet oluyor. Peki sizce bu tarihte sezon finali yapacak olan dizi ikinci sezonunda da yayınlanmayı hak ediyor mu? Yorumlara inip düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.